Ay güzel koktu. Hmm. Aşureleri kıyaslıyorum. Allah! Ya bir şey söyleyeceğim. Çoğu insanın aksine ben aşureye bayılırım. Ama kendi yaptığım aşureye. Neden biliyor musunuz? Çünkü ben içine bolcana gül suyu koyuyorum. Ve üstüne de tabii ki bolcana tarçın ekiyorum. Ama ne yazık ki çoğu kişi bunu böyle yapmıyor. Bakalım o yüzden bunlar beni tatmin edecek mi? Ya bu arada konserve aşure fikri de hiç fena değil ha. Yani artık şunu ne olur aşure ayı dışında da yapalım, yiyelim. Ben çok seviyorum. Şimdi neyle başlasam ilk? Hadi Burcu'yla başlayayım. Bakayım içeriği sağlıklı mıymış? Yok, çok sağlıklı değil. Lezzetine odaklanıyoruz. Allah. Ay ne olur içinde gül suyu olsun ya. Ama koymuyorlar işte. Tarçın da az oluyor. İşte evde ben yapınca ama ben bol bol koyuyorum. Gül suyu koyan var mı aranızda şuraya? Ben gül sulu tatlılara bayılıyorum bu arada. Hatta bizde Antep yöresinde zerde de yapılır. O da gül suyundan olur. Ay bir açıl ya dökülmeden. Ay. Evet. Ay güzel koktu. Hmm. İçeriğinde yer fıstığı var ha. Güzel duruyor. Portakal kabuğu var. Ya ben portakal sevmem aşurede. En sevmediğim şey herhalde bu olabilir. Onun dışında bakayım görünürde başka üzümler falan var. Güzel. Hani fasulye nohut? Neyse bir tadına geçeyim. Bu ne be? Ha ceviz. <laughs> Cevizi böyle atmışlar. <laughs> Tadına geçiyorum. Şimdi portakal gelme bir ya. Şöyle sevdiğim tatlardan alayım. Hayır. Mm-mm. Yok. Bu ne ya? Birincisi çok şekerli. Yani şeker tatlının önüne geçmiş. Şekerli sadece bir tat. Tatlı olarak diyeyim. İkincisi şu kıvam çok sulu. Yani hani daha bunun yoğun olması gerekirdi. Ben mesela evde süt falan da koyuyorum hatta. Bir de fasulyenin pişmişliği yok gibi bir şey yani. Çok çiğ tadı geldi. Bakayım şu diğer şeylerin tadına da. Yok. Fasulyenin pişmişliği çok kötü. Nohut falan çok az. Yani fasulye de çok az bu arada. Yok. Aa, beğenemedim. İki. Mm-mm. Şimdi geçtim yurda. Bakayım bunun içeriği sağlıklı mı? Yok. Bunun da içeriği çok sağlıklı diyemeyeceğim. Bu arada size kendimle ilgili ilginç bir şey söyleyeyim mi? Ben kuru fasulye yemeğinden ziyade fasulyeyi tatlılara daha çok yakıştırıyorum. Mesela aşure. Yani fasulyeye aşurede bayılıyorum. Benim gibi olan var mı aranızda ya? Şimdi bunun kıvamına geçelim. Ha bak bunun kıvamı biraz daha iyi görüyorsunuz değil mi? Bir de ben kuş üzümü de çok yakıştırıyorum. Keşke kuş üzümü de olsaydı ama yok. Bakalım tadı nasıl? Ya bunlar ne biçim yapmış ya? Ya ürünlerde bir bütünleşme yok. Yani sanki şekerli su yapmışlar bir tarafta. Sonra bu ürünleri de üstüne dökmüşler. Sonra da paketlemişler gibi tadı. Yani daha nasıl anlatabilirim ki? Tarçın tadı yok. Karanfil tadı yok. Gül suyu tadı yok. Kıvamı bu arada ağızda yine fazla sulu geldi bana. Ben bu kadar sulu sevmem. Yani bunda kuru yemiş tadı bu arada gelmiyor. Diğerinde yine kuru yemiş geliyordu. Bunda kuru yemiş de gelmiyor. Yani eksileri çok. Artıları yok gibi. Buna da üç veriyorum. Mm-mm.